Selamun aleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok kolay ve çok güzel bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli. Ben sizlere yelek modeli olarak göstereceğim arkadaşlar. Sizler isterseniz şal yapabilirsiniz, isterseniz atkı yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir örgü modeli. Gördüğünüz üzere bugünkü videomuzda bu şekilde cetvel kullanacağız arkadaşlar. Sizler tabii ki aparatta kullanmayabilirsiniz veya farklı bir şeylerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve benim bu şekilde e, bebe yünüm vardı. Bugünkü videomuzda bu iple göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle markasını da hatta gösterebilirim. Aslında ipim daha yeni ama çocuklar dağıttığı için mecburen bu şekilde sardım. Pollyanna'nın ipi arkadaşlar. E, renk numarası beş yüz on iki. Evet, bu bilgileri de verdiğimize göre e, tığım zaten her zamanki tığ numarası beş numara bir nokta beş milimlik. Hemen dilerseniz videomuza geçelim. Öncelikle bir sıra trabzan yapacağız arkadaşlar. Modelin kaç ve katları üzerine olduğunu ilerleyen kısımlarda söyleyeceğim. Ee, çok pardon arkadaşlar, ben bu tığı kullanmayacağım. Bu tığım çok ince çünkü bu ipime göre. Hemen diğer tığımı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın tekrardan. E, tığım tam gözükmüyor olabilir. iki buçuk milimlik bir tığ arkadaşlar. Şöyle ucunu da göstermek istiyorum. Yani her zaman diğer tığımı kullandığım için el alışkanlığı olarak onu almışım. Evet. Öncelikle gelişi güzel zincirimi çekeceğim arkadaşlar. Zincirlerinizi lütfen çekerken çok fazla sıkı olmamasına dikkat edin. Eğer eliniz çok sıkıysa bir numara kalın tığ kullanabilirsiniz. Yani zincirlerimiz çok fazla sıkı, çok fazla gevşek olmayacak arkadaşlar. Ben zincirlerimi çekerken sizler hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu aktif hale getirip getirirseniz yapmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Abonelik kesinlikle ücretsizdir arkadaşlar. Onu da belirtelim. Ee, haricinde kanalımda çok güzel yelek modelleri, lif modelleri, patik modelleri, e, bot modelleri, hırka modelleri var arkadaşlar. E, bunu da buradan bir hatırlatmış olalım. Evet, benim için bu kadarı ideal. Çok fazla e, zincir çekmeyeceğim çünkü ben küçük bir parça göstereceğim. Evet, en son zincirimden tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımın başını iki defa doluyorum. Tutmuş olduğum noktaya batarak iki, iki, iki olarak trabzanımı yapıyorum. Her bir zincirime e, batarak trabzan yapacağım arkadaşlar.
Bu sıramız sadece trabzan olacak. Üçlü trabzanlar yapıyoruz arkadaşlar. Hatta dörtlü de yapabilirsiniz. Ee, aparat kullanacak olduğumuz için daha uygun düşecektir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Evet. Ben şimdi e, kamera arkasında trabzanlarımı yapıyorum. Sonrasında buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde tamamladım trabzanlarımı. Sizler dediğim gibi eğer yelek modeli yaparsanız bedeninize göre ayarlayabilirsiniz. Ee, yani yapacak olduğunuz örgü modeline göre ayarlarsınız arkadaşlar. Evet, şimdi beş tane zincirle geriye dönüyorum. Tığımın başını iki defa doluyorum. Şimdi bu zincirin birinci trabzanımdı. İkinci trabzan tepesine giriyorum. iki, iki, iki olarak yukarıya çıktım. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum ve aşağıya sabitliyorum. Dördüncü trabzan tepesine. Ve böylelikle burada dört tane trabzanım olmuş oldu. <clears throat> Sonrasında bir sonraki trabzana geçiyorum ve sık iğne ile sabitliyorum. Burada ilmeğimi uzatıyorum, cetvelimi alıyorum ve cetvelime geçiriyorum. İlmeğimi sıkılıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. İlmeğimi alıyorum. Cetvelime geçiriyorum ve sıkılıyorum. Bir sonrakine bu şekilde son dört tane trabzan kalasıya kadar yapacağız arkadaşlar. Yani bu sıramızı bu şekilde e, ilmek çıkartarak yapıyoruz. Ya ben kenarlarda dört tane trabzan olarak ayarladım. Tabii ki sizler daha fazla yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada e, modelimiz üç ve katları üzerine oluyor. Yani üç üç olarak ayarlayacaksınız modeli. Sonrasında kenarlara kaçar tane e, trabzan koyacaksanız onu ekleyeceksiniz arkadaşlar üzerine. Yani mesela ben diyelim ki üç tane model göstereceğim. üç, altı, dokuz tane trabzan yapıyorum. Kenarlara da üçer tane koyacaksam ekstra da altı tane de trabzan yapıyorum arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Yani modelimiz üç ve katları üzerine oluyor. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım lütfen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın ben ilmeklerimi tamamladım. Geriye dört tane trabzanım kaldı. Şimdi bakın en son trabzan tepesine batıyorum. Burada beş tane zincir çekeceğim. dört ve beş. Şimdi şöyle ilmeğimi biraz uzatıp cetvelimden kurtulmak istiyorum. İlmeklerimi cetvelimden çıkarttım. Görüyorsunuz. Sonrasında hızlıca bu kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet, en sonuncusunda zincirin tepesine olacak şekilde batıyorum ve tamamladım. üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Tığımın başına iki defa dolayarak hızlıca kenar trabzanlarımı yapıyorum. E, trabzan yapımını bilmeyen arkadaşlarımız var ise kanalımda videolar kısmında mevcut arkadaşlar. E, veya örgü teknikleri oynatma listemde var. Oradan da bakabilirsiniz. Bakın dördüncü trabzanımda zincirin tepesine batarak yaptım. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Bakın bir, iki, üç ilmeği aldım. Şöyle çeviriyorum. İlmeğimi alıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Tam orta kısmı tekrar batıyorum. Sabitledim. Bir zincir. bir, iki, üç tane ilmek alıyorum. İlmeğimi çeviriyorum. İlmekleri alırken e, lütfen düz olmasına dikkat edelim. Bir tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç tane ilmeği aldım. Çevirdim. Kapatıyorum. Ortaya tekrar batıyorum. Bir tane zincir. Bu şekilde bu sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi böyle bir görünüm elde ettik. Ee, sıramızın sonuna kadar yapalım. Sonrasında buluşalım. Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladık. Şimdi yine düet zincirle geriye dönüyorum. Buradaki zincir sayısı arkadaşlar sizin el ayarınıza göre değişebilir. Evet. Hızlıca e, trabzanlarımı yapıyorum.
Şimdi modelim kendini tekrarlıyor arkadaşlar. Aşağıda trabzan sırası gitmiştik. Yine trabzan sırası gideceğiz. Tığımın başına iki defa doluyorum. Öncelikle bir tane zincir çekmiştik. Bir tane buraya batıyorum. Zincir arasına batarsanız daha iyi olur arkadaşlar. Bu tığ benim elime yatkın olmadığı için çok kullanamıyorum. O yüzden hani vakit kaybetmemek için zincir arasına değil boşluğa battım ben. Sonrasında bakın burada sık iğneler yapmıştık. İki tane. Gördüğünüz gibi batamıyorum. Bu şekilde her e, sık iğnelerin tepesine de batıyorum. Böylelikle trabzanlarımı elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle göstermek gerekirse bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna kadar geldim. Yani gerçekten tam bir e, atkı modeli diyebiliriz aslında. Yelek modeli de çok güzel olur tabii ki. Angora tarzı iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama böyle e, nasıl desem genç kızlarımıza göre böyle atkı tarzı e, bir anda gözümde öyle canlandı yani. Hemen beş zincirle geriye dönüyorum. Aynı şekilde arkadaşlar iki tane trabzan yapacağım. Bakın zincirimle beraber üç tane trabzan oldu. Şimdi dördüncü trabzanımı zincirim yap-, zincir yapıyorum ve aşağıya iniyorum. Bir sonraki trabzan tepesine sık iğne ile batıyorum ve ilmeğimi uzatarak cetvelime takıyorum. Evet, sıkıladım. Sonrasında bir sonraki trabzan tepesine giriyorum. İlmeğimi taktım, görüyorsunuz. Modelin yapımı bundan ibaret arkadaşlar. Farklı hiçbir işlem yok. Oldukça kolay. Yani iki günde yapıp giyebilirsiniz. O kadar kolay bir yelek modeli. Ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte yapmak istersiniz. Şimdi ben sizler için e, modelimi birkaç sıra daha yapacağım. Sonrasında final için buluşacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü eğitim videomuzda bu şekilde bir örgü modelinin yapımını paylaştık. Gördüğünüz gibi oldukça şık, oldukça güzel bir e, yelek modeli oldu. Hani dediğim gibi ister yelek modeli yapın, isterseniz eto şal yapın. Gerçekten eto şal çok güzel duracaktır. Şöyle üzerinize attığınız zaman şu şekilde üzerinizi örttüğünüzü bir hayal edin. Gerçekten çok güzel olacaktır. Ve dediğim gibi özellikle genç kızlarımıza atkı harika olabilir arkadaşlar. Hatta bebek battaniyesi de olabilir. Altına kumaşını diktiğinizde çok hoş olacaktır. Ee, böyle cetvel kullanarak çok hoş bir model yaptık bugünkü videomuzda. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Ee, beğeni tuşuna basmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Haricinde küçük de olsa emeğe saygı için e, bir emoji dahi de olsa yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.